Ki Almanya'daki işverenlere çok cazip bir teklifimiz var. Sizin için son derece ekonomik. Mutlu akşamlar. Almanya'daki işverenler Türkiye'den nasıl işçi getirebiliyorlar? Türkiye'den işçi getirmek işverenler için zor olabilir. Ancak bizi dinlerseniz bu son derece kolay bir işlem değerli arkadaşlar. Almanya'daki işverenlerin işçi probleminin olduğunu biliyoruz. Almanya'da açıkçası dokunduğumuz her işletme işçi problemi yaşıyor. Birçok işletme işlerini daha büyüteceklerini, daha büyük teklifler aldıklarını ama almış oldukları teklifleri, iş ortaklığı projelerini kabul edemediklerini. Çünkü yeterli oranda işçiye sahip olmadıklarını söylüyorlar. Gerçekten durumu anlattığım gibi mi? Gerçekten durumu anlattığım gibi. Şimdi bu yayını Türkiye'den seyredenler meselenin ehemmiyetinin ve öneminin farkında olmayabilirler. Yalnız Almanya'daki işverenler benim ne demek istediğimi, nasıl problemlerle karşı karşıya kaldıklarını çok iyi biliyorlar. Ve bugünkü yayını onlara hitap ediyorum. Diyorum ki Türkiye'den işçi getirmek istiyorsanız size bunu çok hızlı bir şekilde, üstelik sadece vergilerle sağlayabiliriz. Yani sizler sadece ufak tefek vergileri ödeyeceksiniz. 500-600 euro. Geri kalan bütün maliyeti biz üstleneceğiz. Türkiye'den işçinizi size getireceğiz. Türkiye'den işçileri getirdiğimiz zaman almış olduğunuz büyük teklifleri kabul edebileceksiniz. İşçi problemi yaşamayacaksınız. İşçiler sizi bırakıp gitmeyecekler, gidemeyecekler. Çünkü onların tek şansı var çalışmak. Bu kölelik sistemi gibi anlatıyor bazı arkadaşlar bunu. Yüksel Bey diyor ki Türkiye'den gelenler mecburlar çalışmaya. O nedenledir ki çalışacaklar, Türkiye'den işçi getirin diyor. İşte kölelik sistemi budur gibi meseleyi çarpıtıyorlar. Arkadaşlar Türkiye'den gelen kişi Almanya'da sadece çalışabilir. Çalışmadığı zaman belli bir süre iş arama izni olur. O iş arama izni içerisinde de işini bulamadığı zaman oturum izni iptal edilir. Benim söylemeye çalıştığım bu. Yalnız Almanya'da yerleşik olan, oturum izni olan, Alman vatandaşı olan kişiler işi diledikleri gün bırakabiliyorlar. Çünkü çok fazla işletmenin işçi ihtiyacı olduğunu bildikleri için Yüksel'den ayrılırım, Mehmet'in yanına giderim, Mehmet'ten ayrılırım, Ömer'in yanına giderim diye düşünebiliyorlar. Ya da Yüksel'in karnını niye çakayım canım? Yüksel bana 2000 veriyor, 1500 veriyor Job Center. Gider Job Center'dan alırım diyebilir. Tabii biz 2000 vermiyoruz. Bizim en düşük maaşımız 2800 euro. Bu vesileyle söylemiş olalım ancak böyle düşünebilirler yani. Brüt maaşlar oldukça iyi seviyede şirketler var ama tabii ki asgari ücretle 1900-1800 euro brüt maaşla çalışan şirketler de var. Ama şunu bilmelisiniz ki sizler zaten bir de böyle propaganda yapıyorlar. Gitmeyin sakın Almanya'daki işlere çünkü sizi asgari ücretle çalıştıracaklar diye. Bu da yine kirli bir propaganda. Değerli arkadaşlar, asgari ücretle çalışarak bir iş sözleşmesi alırsanız Almanya'ya gelemezsiniz. Almanya'ya gelebilmeniz için asgari ücretten çok daha yüksek bir iş teklifinizin olması gerekiyor. Öte yandan Almanya'ya geldiğinizde tek şansları çalışmak diyerek size bir köle muamelesi yapılmıyor. Yani sizin sosyal yardım alma hakkınız yok. Job Center'dan çalışma, Job Center'dan geçinme imkanınız yok. O nedenledir ki Almanya'daki işverenlere diyorum ki işçilerinizi Türkiye'den getirdiğinizde bu kişiler çalışacaklar. Çalışmak zorundalar. Çalışmazlarsa oturum izinleri iptal ediliyor. Job Center'dan para alayım diyemiyorlar. Yan gelip yatayım diyemiyorlar.
Buradan ayrılayım, diğerine gideyim diyemiyorlar. Çünkü Türkiye'den gelen bir işçinin iş yeri değiştirmesi belli izinlere tabi. Tıpkı Türkiye'den Almanya'ya gelirken belli ön onaylar, izinler alındığı gibi Almanya içerisinde değişiklik yapılırken de aynı ön onaylar, izinler alınıyor. Mavi kartla gelenler istisna. O nedenledir ki Almanya'daki işverenlere çok cazip bir teklifimiz var. Sizin için son derece ekonomik, sizin için gerçekten yetenekli, sizin için gerçekten çalışmaya ihtiyacı olan, sizin için Türkiye'deki ağır çalışma koşullarından kaçıp Almanya'da insani çalışma ortamında çalışmak için can atan, gerçekten her alanda, her konuda, her tür tecrübede uzmanları sadece 2 ay içerisinde getirebiliriz. 2 ay içerisinde Türkiye'den Almanya'ya işçi getirebilir miyiz? Evet. 2 ay içerisinde Türkiye'den Almanya'ya işçi getirebiliriz. Bunu düzenli yaptığımız için, sürekli yaptığımız için, 5 yıldır sadece bu işi yaptığımız için, bu alanda 12 tam zamanlı, bakın 12 tam zamanlı resmi, sigortalı, yasal çalışanımız olduğu için, şirketimizde 2 tane avukat çalıştığı için, eski konsolosluk, eski İDATA personelleri bizimle çalıştığı için, bu işi iyi bildiğimiz için, benim tek işim bu olduğu için, sadece bu konuya odaklandığımız için, işimiz gücümüz nasıl vize alınır, nasıl kolay vize alınır, Türkiye'den Almanya'ya nasıl kolay nitelikli işçi olarak gelinir olduğu için, kendimizi bu işe vakfettiğimiz için, Almanya'da olduğumuz için, Almanca bildiğimiz için, Alman şirketlerini tanıdığımız için, Almanca bilip Alman kurumlarıyla konuşabildiğimiz için, onlarla oturup bu meseleyi tartıştığımız için, gazeteci olduğum için Dışişleri Bakanlığı'ndan gazeteci basın kartımla her zaman tıkanmış bir konuyla ilgili bilgi alabildiğim, bunu bir gazeteci olarak sorabildiğim, çözüm yollarına kestirmeden ulaşabildiğim. Yani birçok avantajımız var. Bir adam sürekli aynı işi yaparsa gerçekten bu konuda uzmanlaşır. Biz de uzmanlaşmış durumdayız. Son derece hızlı. Geçen yayınımızın konusu buydu biliyorsunuz. Son derece hızlı, son derece seri, son derece güçlü bir şekilde, tamamen yasal zeminde, katakulle yapmadan, kimseyi kandırmadan, işçileri Almanya'ya getirip mağdur etmeden, size 15 euro saat ücreti vereceğiz deyip 7 euroya çalıştırmadan, sizi mühendis olarak getireceğiz deyip git kardeş şurada kurye olarak çalış demediğimizden, tamamen yasal zeminde ve legal yollarla, açık, şeffaf, net. Web sitesinde her şeyi hem işveren için hem çalışan için bütün fiyatlarıyla, rakamlarıyla A'dan Z'ye anlattığımız için, işimiz, gücümüz vize olduğu için bu konuda hem çok hızlıyız hem çok güvenilir durumdayız. 5 yıldır yüzlerce aile göç etti. Bugüne kadar ret olmuş vakamız yok. Ret aldığımız vakalar var ama o retlerin hepsine itiraz ettik. Yeniden başvuru yaptık. Tamamı pozitife döndü. Yani biz zaten siz gelmezden evvel, siz göç etmezden evvel meseleyi A'dan Z'ye inceliyoruz. Sen göç edebilir misin? Sana müthiş bir analiz hizmeti veriyoruz. Türkiye'den getirmek istediğiniz işçi gelebilir mi? Müthiş bir analiz hizmeti veriyoruz. Bizim analiz hizmetimizden ve sistemimizden geçen bu iş sözleşmesiyle, bu iş yeriyle bu aday gelir dediğimiz bir Yöntemle o aday gelir. Konsolosluk bazen yanlış anlayabilir. Konsolosluk mektuplarına işveren zamanında cevap vermediği için red alınabilir. Konsolosluk bir meseleye takıldığı için red alınabilir. Ama emin olun ki aynı aday, aynı işveriyle tekrar başvuru yaparak mutlaka kabul alıyoruz, aldık, almaya devam ediyoruz. O nedenledir ki referansımız bugüne kadar Almanya'ya getirdiğimiz yüzlerce aile bunun en büyük ispatı. Ailesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Şu ana kadar Instagram'dan, YouTube'dan, Facebook'tan yayınladığımız aile sayısı son derece az. Ben görüntü vermek istemiyorum. Ben Türkiye'de devlet memuruyum. Ücretsiz izin aldım geldim. Kimse bilsin istemiyorum. Benim eşim dostum Almanya'ya göç ettiğimi bilmesin istiyorum. Ya da ben kamerada görünmek istemiyorum diyenler %70. Olur Yüksel abi çek bizi Almanya'ya göç ettiğimizi anlatalım diyenler %30. Yani sizin izlediğiniz 10 kişiden 3 tanesi. 7 tanesi sessiz ve sedasız göç ediyor. Bu sessiz sedasız göçleri sadece 2 ayda yaptığımızı bilmenizi istiyorum. O nedenledir ki Almanya'daki işverenlere diyorum ki bundan daha iyi bir fırsat olmaz. İşçilerinizi Türkiye'den 2 ayda getirin. Hepinize güzel bir akşam diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın.